En fazla öne çıktığımız konulardan birisi sosyal belediyecilik. Şu anda biz 220 bin aileye destek oluyoruz. Bu 220 bin ailenin bütün çocuklarını biz ekranda görebiliyoruz. Hangi okulda okuyor, kaç yaşında. Bunlardan 16 bin kadarının servis ücretini ödüyoruz. Dar gelirli ailelerden okula yürüyerek gidemeyenlerin servis ücretini ödüyoruz. Yine 16 tane okulda yaklaşık 30 bin öğrenciye günlük 55 lira harcayabileceği kantin kartı veriyoruz ki o çocuklar arkadaşları teneffüste alışveriş yaparken mahzun durmasın, onlar da rahat bir şekilde alışverişi yapsın diye. Ama hepimiz biliyoruz ki ilçe belediye başkanlarımızla beraber okullarda yemek sorunu çözmek için müracaat ettiğimizde bırakın yemek vermeyi, okulların kenarında çorba dahi dağıtmamıza izin verilmiyor. Bunu da Ankara halkının bilmesi lazım. Orta ve lisede okuyan, bütün sosyal destek alan ailelerin çocuklarını ücretsiz taşıyoruz Sayın Genel Başkanım. Hepsine 60'ar biniş otobüs kartı verdik. Ücretsiz bir şekilde taşıyoruz, okullara geliyor. Yine kırtasiye yardımı gibi birçok desteklerimiz, bütün belediyelerin yaptıkları destekler var, kurslar açıyoruz vesaire. Amacımız şu, özellikle sosyal destek alan ailelerin çocukları parasızlıktan veya herhangi bir imkansızlıktan dolayı diğer yaşıtlarına karşı mahcup olmasın diye. Bu arada tabii ki üst düzey kurslar vermek suretiyle Ankara'mızda bulunan 400 binin üzerindeki öğrenciye de her konuda destek olmaya çalışıyoruz. Yeter ki onlar bu ülke için bir şeyler üretsin diye.